Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber bir istek video yapıyorum. İstek videomuz CapCut'ta nasıl o şeyleri yapıyorum. Ona o videoları, Roblox dizisini nasıl yapıyorum onu göstereceğim şimdi. İlk önce bunu alıyorum. Şöyle bir ters döner misin? Niye dönmüyor bu? Kanka ters dön. Heh, teşekkürler. Şimdi buradan bir tane Roblox arka planı alıyorum. Roblox oynama şeyi. Arka planı. Hiç Roblox yok ya. Heh. Buldum şimdi bunu. Buraya overlay, eğer sizinki Türkçe ise bindirme diye gözüküyordur. Add overlay diyorum. Ve buradan fotolardan herhangi bir tane seçiyorum. Bunların sticker olması gerekiyor. Stickerlar da şöyle alınıyor. Google'a ya da Safari'ye sizde hangisi varsa girin. Ve buraya Roblox, mesela ben girl alacağım. Girl sticker yazıyorum. Avatar sticker diyelim. Avatar sticker. Evet. Buradan istediğimiz gibi bir tane buluyoruz. Eğer istediğiniz bunun gibi şöyle Pinterest'ten arkadaşlar bulabilirsiniz. Böyle Pinterest'te bir sürü böyle var. Eğer istediğiniz şey beyazsa bu fotoğrafı ekleyin, indirin. Ibis Paint ya da ne kullanıyorsanız ona girin. Benim şöyle karakterlerin arkasını sildiğim bir tane şey var. Şimdi bunu aldım. Şöyle beyaz bir şekilde koydum. Ve seçim katmanına giriyorum. Buradan herhangi bir tane fırça seçelim şimdi.
Evet. Beyaz olan kısımları alıyorum. Şöyle. Tamam. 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 Sihirli değnekle böyle yapıyorum. Şurayı siliyorum. Sonra bunu istediğiniz gibi pürüzsüzleştirebiliyorsunuz. Şurayı silgiyle silelim. Evet, böyle silebiliyorsunuz ama bence sticker'ı almak daha mantıklı. Sticker'lar daha güzel oluyor çünkü. Mesela bu da sticker. Bu da bir sticker değil. Şeyden de alabilirsiniz ya da PicsArt. Aa, PicsArt'ın giriş şeyi değişmiş. Bir tane alıyorum. Arka plan. Ve çıkartma diyorum. Buraya Roblox Girl yazdığım zaman direkt avatar diyelim hatta. Buradan çıkıyor bir sürü. Bunları alıp sticker yapabilirsiniz. Tamam, ben şimdi bir tane sticker alayım buradan. Şu. Aldım bunu. Uygula dedim. İndir dedim. Ve PicsArt'ı kapattım. CapCut'a geliyorum. Buna geliyorum. Çektiğimiz Tower of Hell videosunu overlay ekliyorum. Şimdi karakterimi bir yere yerleştiriyorum. Ve text bölümünden merhaba yazıyorum. Ve buna bir tane efekt ya da buradan style ekliyorum. Herhangi bir style olabilir. Ben ne yapacağım? Merhaba desin ya da sarı olsun. Sarıyla pembe.
Evet, bu merhaba desin. Şimdi bunlar nasıl konuşacak? Text to speech, yazıyı oku yani. Yazıyı okuya tıklıyorum. Da American male, American female, British female. Nasıl okunduğunu hiç bilmiyorum.
Merhaba.
Bu böyle.
Merhaba.
Bu böyle.
Merhaba.
Böyle. Ben şunu kullanacağım. Bunun sesi daha tatlı. Tamam. Şimdi bu sesin sonuna geliyorum. Ve split diyorum ya da bunu kısaltıyorum. Hemen ben genellikle split deyip delete diyorum. Ve
Merhaba.
böyle oluyor. Böyle böyle yapabiliyorsunuz. Nasıl girip çıkma animasyonu yapacağız? Mesela bunu şöyle aldım. Bunu geriye itiyorum. Yani şöyle diyelim. Buraya da bir tane ekleyip öne doğru getirdiğim zaman buradan buraya kadar olmuş oluyor. Şuradaki geri alma tuşunun yanındaki yer. Buna normalde biz K diyoruz. Merhaba dedi. Buradan da bir tane gelsin. Sonra merhaba desin. Şöyle bir şey yaptık.
Merhaba.
Merhaba.
Bunları uzatıyoruz tabii ki. Evet.
Merhaba.
Merhaba.
Bu şekilde konuşturuyorsunuz. Merak ettiğiniz bir şey olursa yorumlara yazabilirsiniz. Görüşürüz.